Bir fidan alsam toprakta Suyum sen alsan Kurur kalırım Gülüm senle açamam Senle açamam Bir fidan alsam toprakta Suyum sen alsan Senle Açalım Senle Açalım Varsa Söylenecek Bir Söz Sevdiğim Adına Bırak Ben Söylerim Gülüm Sen Sadece Sus Görmedim Ben Varsızları Bizim son söz aşk adam söyle? Son el veren bakıp yürek Bu yürekli ne vasır, bir an nasıl? İşte böyle gideceksin salına salına ardına baka baka. Kimi bekliyorsun da bakarsın ardında demezler mi adama? Sen bir gurursuzu sevmedin ki güzelim ki gelsin ardından. O asilce sevdi ve asilce gitti. Yaptığını çekeceğinden kuşkun mu vardı da şimdi elem içinde ağlarsın? Görünen köy misali var mıydı gerek kılavuza? Şimdi yerli yersiz ağlama vaktidir. Çevrenin ne yapacağım diye sorma vaktidir. Alacağın cevabı ben söyleyeyim güzelim. Bilmiyorum diyecekler. Kimin gücü yeter ki zamanı geri çevirmeye? Öyleyse sen sadece susmayı dene. İlk gittiğin gibi güçlü sansınlar seni. Bu beni daha mutlu eder. Bir çaresizin mi sevmişim dememem için sen öyle olmasan da ve ben bilsem de sen güçlüymiş gibi yap. Şimdi hoşça kal deme zamanı. Ama sen hoşça kalmaya hak etmiyorsun. Sevmenin ve sevilmenin hakkını verebilenindir o. Sana söylenecek tek bir sözüm var. Bu ömrü sevgiye hasret mecnun misali yaşaman dileyim. güzel olsa yüreğim Her tel sen olsan Koparırım o yüreği Yine aramam seni Yine aramam seni Tel olsa yüreğim Her tel sen olsan Toparırım oyunu ve yine ararım seni Yine ararım seni Varsa söylemeyecek bir söz sevgi adına Bırak ben söylerim gülüm sen sadece git